Antalya'da yaşayan Azra Gülendam Haytaoğlu koronaya yakalandıktan sonra yanında kaldığı ablasıyla tartıştı. Bunun üzerine evden kimliğini bile almadan çıkan genç kız telefonla ulaştığı ablasına bir abiyle kalacağım dedi ve izini kaybettirdi. Uzun süredir aranan genç kız ölü bulundu. Genç kızın iş için buluştuğu bir emlakçı tarafından tecavüz edilip boğulduğu öğrenildi. Cinayeti itiraf eden zanlı genç kızı öldürdükten sonra cansız bedenini beş parçaya ayırıp ormana gömdüğünü söyledi. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünde okuyan yirmi bir yaşındaki Azra Gülendam Haytaoğlu koronaya yakalandı. Hastalandığı için kendisine sorumsuz diyen ablasıyla tartışan genç kız bir abisinde kalacağını söyleyip evden kaçtı. Evden kimliğini bile almadan çıkan ve yirmi sekiz Temmuz'dan beri aranan Azra'dan acı haber geldi. Haytaoğlu'nun iş için emlakçı M M M A isimli bir şahsın evine gittiği anlaşıldı. Buluşmadan bir süre sonra Ayhan'ın elinde bavulla dolaşması dikkat çekti. Durumdan şüphelenen ekipler Ayhan'ı gözaltına aldı. Ayhan çapraz sorgu sonrası cinayeti itiraf ederek genç kıza tecavüz ettikten sonra boğduğunu, ardından da cansız bedenini banyoda beş parçaya ayırarak bavula koyup ormana gömdüğünü söyledi.